Diş taşı, dişlerimizde oluşan sert ve sarımsı bir tabakadır. Dişlerimizi düzenli fırçalamadığımızda, yiyecek artıkları dişlerimizde birikir. Bu artıklar zamanla sertleşir ve diş taşına dönüşür. Diş taşı oluşumunda bakteriler önemli rol oynar. Ağzımızda doğal olarak bulunan bakteriler, yiyecek artıklarıyla beslenir ve asit üretir. Bu asit, diş minesine zarar verir ve diş taşı oluşumunu hızlandırır. Diş taşı, diş eti hastalıklarının önde gelen nedenlerinden biridir. Diş eti iltihabı, diş eti çekilmesi ve hatta diş kaybına yol açabilir. Bu nedenle diş taşı oluşumunu önlemek ve düzenli olarak diş hekimine gitmek çok önemlidir. Diş taşı, sadece estetik bir sorun değil, aynı zamanda ciddi sağlık sorunlarına da yol açabilir. Dişlerin yüzeyinde biriken bu sertleşmiş plak, zamanla diş etlerine zarar verir ve ağız sağlığını olumsuz etkiler. Diş taşı, diş eti hastalıklarının en önemli nedenlerinden biridir. Diş etlerinin sağlığını tehdit eder ve tedavi edilmezse daha ciddi sorunlara yol açabilir. Diş eti hastalıkları, diş etlerinin iltihaplanmasıyla başlar. Bu iltihaplanma, diş etlerinin kızarıp şişmesine neden olur. Diş eti iltihabına, diş eti kanaması, kızarıklık, şişlik ve ağrı gibi belirtiler eşlik edebilir. Bu belirtiler, diş eti hastalığının ilerlediğinin göstergesidir. Tedavi edilmezse, diş eti iltihabı ilerleyebilir ve diş eti çekilmesine neden olabilir. Diş eti çekilmesi, dişlerin köklerinin açığa çıkmasına yol açar. Diş eti çekilmesi, diş köklerinin açığa çıkmasına neden olur. Bu durum, dişlerin daha hassas hale gelmesine ve çürük riskinin artmasına neden olur. Bu da dişlerin hassasiyetine, çürüklere ve hatta diş kaybına yol açabilir. Diş kaybı, ağız sağlığını ciddi şekilde etkiler ve yaşam kalitesini düşürür. Diş taşı ayrıca ağız kokusuna da neden olabilir. Ağız kokusu, sosyal yaşamı olumsuz etkileyen önemli bir sorundur. Bakteriler, diş taşı üzerinde birikerek kötü kokuya neden olan sülfür bileşikleri üretir. Bu bakteriler, ağız sağlığını tehdit eden diğer sorunlara da yol açabilir. Diş taşı oluşumunu önlemek için atabileceğiniz birçok adım vardır. Bu adımlar, ağız sağlığınızı korumanın yanı sıra, genel sağlığınıza da katkıda bulunur. Bunların başında düzenli diş fırçalama ve diş ipi kullanımı gelir. Diş ipi, dişlerinizin arasındaki plakları temizler. Dişlerinizi günde en az 2 kez, ikişer dakika boyunca florürlü diş macunu ile fırçalamalısınız. Florür, diş minesini güçlendirir ve çürükleri önler.
Diş fırçanızın yumuşak kıllı olmasına dikkat edin. Yumuşak kıllar, diş etlerinize zarar vermeden temizlik sağlar. Sert kıllı diş fırçaları, diş minesine zarar verebilir ve diş eti çekilmesine neden olabilir. Bu da diş hassasiyetine yol açabilir. Diş fırçalamanın yanı sıra, diş ipi kullanmak da çok önemlidir. Diş ipi, dişlerinizin arasındaki plakları ve yiyecek artıklarını temizler. Diş ipi, diş fırçasının ulaşamadığı bölgelerdeki plak ve yiyecek artıklarını temizlemeye yardımcı olur. Bu, diş eti hastalıklarını önler. Şekerli ve asitli yiyecek ve içeceklerden uzak durmak da diş taşı oluşumunu önlemeye yardımcı olur. Sağlıklı atıştırmalıklar tercih edin. Şeker ve asit, ağızdaki bakteri aktivitesini artırır ve diş minesine zarar verir. Bu da diş çürüklerine ve diş taşı oluşumuna yol açar. Section 4. Doğal antibakteriyel ajanlar. Doğal antibakteriyel ajanlar, diş taşı oluşumunu önlemeye yardımcı olabilir. Xylitol, bu ajanlardan biridir. Xylitol, ağızdaki bakteri aktivitesini azaltan doğal bir tatlandırıcıdır. Şekersiz sakızlarda ve bazı diş macunlarında bulunur. Diğer doğal antibakteriyel ajanlar arasında çay ağacı yağı, karanfil yağı ve adaçayı yağı bulunur. Bu yağlar, antibakteriyel ve antienflamatuar özelliklere sahiptir. Birkaç damla yağ ile gargara yapmak, ağız hijyeninizi iyileştirmeye yardımcı olabilir. Bununla birlikte, bu doğal ajanların diş taşı oluşumunu tamamen önleyemeyeceğini unutmamak önemlidir. Düzenli diş fırçalama ve diş ipi kullanımı hala en etkili önleme yöntemleridir. Section 5. Karbonat ve hidrojen peroksit ile diş fırçalama tekniği. Karbonat ve hidrojen peroksit, diş beyazlatma ve plak temizleme özellikleriyle bilinen doğal maddelerdir. Bu iki bileşen, dişlerinizi daha beyaz ve temiz hale getirmek için etkili bir çözüm sunar. Ancak, bu karışımı kullanırken dikkatli olmak önemlidir. Çünkü diş minesine zarar verebilir. Dişlerinizi korumak için doğru oranlarda kullanmak çok önemlidir. Karışımı hazırlamak için bir çeyrek çay kaşığı karbonatı bir kaseye koyun. Bu miktar, dişlerinizi temizlemek için yeterli olacaktır. Üzerine birkaç damla %3'lük hidrojen peroksit ekleyin. Bu oran, karışımın etkili olmasını sağlar. Karışımı macun kıvamına gelene kadar karıştırın. Homojen bir karışım elde etmek için iyice karıştırmak önemlidir. Dişlerinizi fırçalamak için karışımı diş fırçanıza uygulayın. Fırçanızın her yerine eşit şekilde yaydığınızdan emin olun. Dişlerinizi nazikçe, dairesel hareketlerle fırçalayın. Bu yöntem, diş etlerinizi korurken plakları etkili bir şekilde temizler. 2 dakika boyunca fırçaladıktan sonra ağzınızı iyice çalkalayın. Bu kalan karışımın tamamen temizlenmesini sağlar.
Bu karışımı haftada bir veya iki kereden fazla kullanmayın. Aşırı kullanım diş minesine zarar verebilir. Ayrıca dişlerinizde hassasiyet veya tahriş hissederseniz kullanmayı bırakın. Bu durumda bir diş hekimine danışmanız önemlidir. Section 6. Diş hekiminize danışın. Diş taşı oluşumunu önlemek ve sağlıklı bir ağız yapısına sahip olmak için düzenli olarak diş hekiminize gitmeniz çok önemlidir. Diş hekiminiz, dişlerinizi profesyonel olarak temizleyecek ve diş eti sağlığınızı kontrol edecektir. Ayrıca, diş taşı oluşumunu önlemek için size özel tavsiyelerde bulunabilir. Unutmayın, sağlıklı bir gülüş için diş sağlığınıza özen göstermek çok önemlidir. Bu makalede yer alan bilgiler sadece bilgilendirme amaçlıdır ve bir uzmanın tavsiyesinin yerine geçmez. Herhangi bir sağlık sorununuz varsa, lütfen bir uzmana danışın.